Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün ikinci videomuzla karşınızdayız. Malzemelerimiz burada. Ben hazırım. Ayşe Duru, sen?
Hazırım.
Ayşe Duru hazır. Malzemelerimiz hazır. Ee, bugün size üç dört tane deney göstereceğiz.
Beş tane mi göstereceğiz? Dört mü?
Bakalım başlayalım bir.
Beş galiba.
Evet.
Bir de arkadaşlar iki deneyimizi birlikte yapacağız.
Evet. Hatta üç diyelim biz ona.
Öyle mi?
Hatta dört, hepsini bugün beraber yapalım.
Aynen. Hepsini bugün birlikte yapalım arkadaşlar. Siz de gelin birlikte yapalım.
Evet.
Hadi şimdi başlayalım. Bence çok heyecanlıyım çünkü ben. Hadi başlayalım.
Başlayalım mı direkt?
Aynen. Hadi başlayalım.
Peki bugün Ayşe Duru'nun bazı seçtikleri var. Benim gördüklerim var.
Ben bunu görmüştüm. İlk bu, bence buna en son.
İyi, o zaman ilk önce bundan en son mu yapalım?
Hayır, en son, en son.
Tamam. Peki bunu en son yapıyoruz.
Her yeri batırmayalım bence ilkten.
Ayıralım. Evet. O zaman ilk önce yumurtalardan başlayalım.
Öyle düşünüyorum. Bence bunlardan başlayalım. Bunlar kolay sonuçta.
Peki onlardan başlayalım. Bu
Arkadaşlar şimdi bu böyle yan atınca düş, düz atınca şöyle görünüyor değil mi?
düz atınca durmuyormuş böyle.
Böyle durmuyormuş. Ama yan atınca
Bravo. <laughs> Ben olacağından şüpheliydim.
duruyormuş. Arkadaşlar ben... Bu arada tamam tabii.
Bunu, sen bunu dener misin lütfen? <laughs> Bravo.
Bununla da oluyor. Ben bunu yaptım.
Arkadaşlar evet görüyorsunuz.
Arkadaşlar bu Aa, başarılı.
O zaman benim atışım bozuk galiba.
Başarılı diyorum. Ben böyle <laughs>
Evet, Ayşe Duru daha başarılı bu konuda. Bravo.
ver onu da yapayım. Ver.
Peki al bunu da yap.
Bekle. Ay. Bir saniye sol elimi.
Bu rulolarla yarışma yapsak birinci Ayşe Duru olur. Onu öğrenmiş olduk. Ben pek başarılı değilmişim bu konuda.
Benim de şu an nazara ha.
Bravo. Bence böylece bitirelim bunu.
Nazara geldim iyice. Bence bu
Hatta şunları başarılı. Bu doğruymuş.
başarılı. Bence benim tarafım başarılı, babamın tarafı başarısız taraf olsun. Ne dersin?
Peki. Hatta bunlara uygun birer buton falan hazırlayalım.
Tamam öyle olsun. Aynen arkadaşlar.
Başarılı, başarısız diye.
Aynen.
Ya da doğru veya gerçek değil diye. Ama bu gerçekmiş.
Böyle tik ya da çarpı.
Yan atınca dik durdu. Gerçekmiş. Tekrar deneyelim son bir kez.
Aynen.
Ayşe Duru bence sen dene.
Ay. <laughs> Nazara geldim ha.
Evet.
Heh, tamam.
Evet. Tamam. Bunu, bu, bunu burada bırakıyoruz.
Başarılı bölümünü atıyoruz. Şöyle ben bu tarafa alayım. Görmeseniz de olur zaten. Bilmiyorum görünüm.
Şu ben benim merak ettiğim, geçen videomuzda da vardı bir balon.
Aynen. Bunu ben de çok merak ediyorum.
Balon patlatma.
Evet. Aynı, hatta biz iki tane şişirmiştik.
Limon. Evet. Şimdi sen sağdan sık.
Ben sıkacağım mı? Çok korkuyorum.
Bunun peki e, kabuğunu mu sıkacaktık acaba?
Patlatma. İkisini sıkalım olmazsa kabını da sıkarız bence.
Peki sen tut.
Ya ben niye tutuyorum?
Bakalım kimde patlayacak.
Ya tamam sen de tut.
<laughs> Hadi. Sen tut.
Ay.
Sıra bana gelince ben yapacağım.
Al yap.
Böyle miydi bu?
Bilmiyorum kabuğunu bir, bir saniye.
Tamam. Ama keşke kabuğunu soysaydık bunu.
Tamam suyu.
Bence bu başarısız galiba.
Ben bıçak getireyim mi?
Yok, boş ver.
Hı.
Şimdi korktum.
Vallahi diye bir ses geldi.
<laughs> Limon, limon bana geldi, korktum, balon patladı sandım.
<laughs> En çok
O zaman buna ne diyeceğiz?
Ay elime damladı. Ay.
Başarısız mı diyeceğiz? Sonra deneyeceğiz kabuğunda.
Bence bence bununla kabuğunu bir deneyelim arkadaşlar.
O zaman bu da muallakta kaldı. Bunu o zaman fazla uzatmadan geçelim hemen.
Elime damladı. Ay. Tamam.
Evet.
Yumurta deneyi.
Bunu kaldıralım. Şimdi yumurta deneyi. Yumurtayı, iki tane yumurtamız var.
Ben bilmiyorum buna. Ha tuz galiba yapıyoruz. Bilmiyorum ben. Tuz mu?
Tamam.
Ben bilmiyorum.
Otur. Şimdi yumurtayı ee, hayır koymayacağız.
Aramıza bir şey koyacağız mı görmeyelim diye. Tamam.
Sen çünkü tuzu öğrenmişsin. Kalmadı artık kıymet.
Öyle mi?
Tuz dediğin için. Evet. Şimdi yumurtanın dik durmasını sağlamaya çalışacağız ama e, bu olmuyormuş böyle.
Oo, kırılıyordu.
Dik durmuyormuş yumurta.
Ama tuzla duruyormuş.
Evet.
Meğer yani meğer.
Evet.
Meğer.
Şimdi tuzla deneyelim.
Aynen. Getir bakalım. Oraya mı dökeceğiz? Ben üstüne dökeceğim.
Evet, tuzu. Sen neresine dökmek istiyorsan orasına dök.
Ben altına ve üstüne dökeceğim. Damlamıyor.
Alalım peçetemizi de.
Aa. Aa. Dökülmüyor.
Akıyor akıyor, dökülüyor. Onları eline toparla böyle biraz. Tamam, yeterli bence.
Tamam.
Eline toparla.
Üstüne de.
Üstüne yerken sıkarsın.
Ne? Ben yumurta yemem bir kere.
Evet.
Şöyle bu kadar topladım ben. Düşüyor. Buna ben yalan diyorum ama.
Bence bu gerçek ama biz yapamıyoruz.
<laughs> İyi olabilir. Birazcık topluyorum şöyle.
Evet.
Doğru mu?
Evet, böyle izlemiştim. Yumurta döktü. Şey pardon, tuz.
Doğru mu?
Aa evet.
E ben niye yapamıyorum?
Sonra bunu kalan
Ya ben niye yapamıyorum arkadaşlar? Benim birazcık az kaldı.
tuzları üflüyor derken devrildi. Ama sonuçta bence ee, doğru.
Birazcık az. E ben niye yapamıyorum? Az önce ruloyu ben yapam, babam yapamadı.
Evet. Demek yumurtada kazanan ben olacakmışım yumurta yarışması.
Bunda baba ben mi? Baba ben yapamıyorum.
Şu kalın tarafını dene.
Orayı da denedim. Aa.
Evet. Olsun, sonuçta durdu.
Korktum.
Evet, bunda geçerli bu da.
Doğru. Tuzlu koydum ama bir şey olur.
Olsun, yerken hazır olur yumurta.
Peçete versene şunları.
Ah.
Şöyle aldırdım.
Tamam.
Getir buraya. Bunu başarılı bölümüne mi koyuyoruz?
Evet, bu başarılı bence.
Tamam, o tarafa koy o zaman. Ben şöyle şu tuzları aldırtayım.
Tamam. Şimdi sırada
Ay. Aa, bu tane var. Ben şeye geçeceğim.
şunu deneyelim bir. Mum
Şelalesi.
yok. O duman şelalesini yarın yapacağız.
Tamam. Kibrit olmadı hiç.
Evet.
Tamam.
Kibriti yarın temin edelim.
Ben bu peçeteyi
Koy kenara dursun.
şöyle yere koyayım.
Koy.
Pufa.
Şimdi mumu söndürdüğümüzde yukarı doğru bir duman çıkıyor. Benim izlediğimde mumun fitiline değdirmeden dumana ateş tutarak mumun yanması sağlamak. Bakalım deneyelim.
Tamam. Bir ilk ben deneyebilir miyim?
Olacak mı? Deneyebilirsin. Buyur.
Tamam. Evet, ay.
Pek ateşli işleri sana yaptırmak istemiyorum ama dene bakalım.
Tamam.
Bir saniye, böyle değil. İlk önce söndüreceğiz.
Üfleyeyim mi?
Üfle. Çok üfleme ki duman dağılmasın. Dur, bence böyle yapalım. Böyle söndürelim.
Tamam.
Havasız bırakalım ateşi.
Şöyle mi yapacağım? Söndürdüm. Sönmüş müdür?
Bir saniye. Çekeceğim.
Tamam.
Duman çıkıyor bak yukarı doğru. Olmadı.
Sen de ne istersen. Mumu yak. Mu tuzlu.
Evet, mumu yaktık. Biraz yansın bir.
Hı. Bekleyelim orada.
O arada konuşalım.
Bir şey konuşayım. Arkadaşlar, ben bugün çok mutluyum nedense.
Mutluluğun sebebini bizle paylaş Ayşe Duru.
Ve dişim çekildi. Bir de babam hediye alarak. Bu niye bunun adı ben bilmiyorum.
Ee, tam adını ben de bilmiyorum ama tripod.
Tripod ışığı diyelim. Tripod ışığı bence.
Bir de işte tripodun ucunda yuvarlak ışık, ortasına telefon tutacağı.
Aynen. Ve aynen ve biz masanın üstüne şeyleri koyup koyup <laughs>
Evet, ilk videomuzda masa masa üstüne sehpa koyarak, hatta birkaç kitapla destekleyerek <laughs> telefonu öyle ayarlamıştık.
aynen. Ve şimdi artık tripod ışığımız var. Bence tripod ışığı diyelim.
Evet, tripod ışığı güzel güzel tripod ya da ışıklı tripod diyelim.
Aynen, güzel bir şey oldu. Aa, ışıklı aynen.
Tamam, bunun adını koyduk.
Işıklı tripod arkadaşlar.
Evet.
Adını bilmiyoruz. O yüzden böyle bir ad koyduk.
Bunu bir söndür, üfle. Üfle üfle.
Tamam.
Direkt. Üf yap, söndür. Tamam, öyle yap. Biraz daha yakın. Tamam.
Hadi yap. Gitmesin. Ayrıca ben, arkadaşlar ben buna hiç inanmadım zaten.
Evet, ben de bence de başarısız.
Ben oy.
Ama biz de başaramamış olabiliriz.
Olabilir. Bence bunu ortaya koyalım. Orta o, olmamış gibi, biz yapamamış gibi olalım bence.
Hmm. Tamam. Buna o zaman olmadı diyelim.
Bunu böyle koy. Ver çakma bana. Aynen.
Bunu yapamadık.
Şunu da buraya koy. Buraya buraya.
Büyük ihtimalle biz yapamadık.
Buraya koy. Aynen. Şimdi arkadaşlar şöyle olanlar ol, ol, ay, olmayanlar yani daha denemediklerimiz olmayanlar, olanlar bir de aynen.
Muallakta kalanlar.
Muallak ne demek?
Yani olup olmadığını anlayamadığımız.
Ha, anladım anladım. Bunu da olup olmadık. Balonu koyamıyoruz ama.
Şimdi bunlar belki gerçektir, belki doğrudur. Biz de yapamamış olabiliriz.
Aynen.
Bizden kaynaklı sorun da olabilir.
O yüzden özür dileriz.
Evet.
Şimdi ben burada ben anlatıyorum.
Şimdi boya, kuru boya anlat bakalım. Kuru boya kalemleri Ayşe Duru'nun bunlar.
Değil mi? Şimdi <laughs> Ee, arkadaşlar şimdi böyle bir saniye.
Tamam. Ver onu bana.
Şöyle kenara koy istersen.
Hı.
Evet arkadaşlar şimdi bu şekilde böyle, ay ben bunu patlatırım bence.
Biraz ağır galiba. Ben taşıyayım bunu. Ben tutayım.
Tamam, kaldır sadece göstermek için bence.
Evet.
Şimdi böyle bir tane şeyimiz var arkadaşlar. Bize önlem olsun diye bir böyle bir kap aldık sadece.
Su dolu poşetimiz var. Evet, çünkü bilmiyoruz ne olacağını.
Aynen. Onlar bahçede denemiş. Keşke bunu bahçe arasına alsaydık. Şimdi böyle boya kalemlerini batırınca arkadaşlar bu dağılmıyor. Su akmıyormuş diyelim bence.
Hı, tamam.
Şimdi ben buradan bir renk seçeceğim.
Normalde poşeti delersek ne olur?
Hiç sevmediğim ya.
Su dolu poşeti.
Patlar yani, ne olabilir?
Patlar.
Patlar şurada aynen.
İçindeki su akar.
Şimdi ama bundan bir de birkaç damla akabilir.
Hı hı.
Böyle benim izlediğimde bir tane böyle bir YouTuber'da böyle kalem şöyle batırdığı için puş diye aktı ve tüm ev su bastı.
Aktı mı? Ayşe Duru, öyle bir risk var mı?
Hayır ama bu bilerek böyle bastırdı.
<laughs> Tedbirimizi alalım ona göre.
O bilerek böyle bastırdı.
Tamam, tamam, tamam.
Adını unuttum.
Hadi o zaman şöyle, gerçekten ağırmış bu ya. Şöyle uzun süre tutunca
Birazcık ağır galiba. Şimdi ben batıracağım.
en sivrisini al.
En sivrisi aslında bu renk.
Hadi.
Siyah. Arkadaşlar ucuna bakın. Göremiyor olabilirsiniz. Aa baba çok korkuyorum.
Evet, devam et. Ya, aa, aktı.
Diğer taraftan da... Hayır hayır.
Hayır, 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 hayır.
Ne oldu?
Biraz, çünkü iki defa deldin.
Aa nasıl? Nasıl ilk defa?
Evet, bir canlı yayın kazası diyelim buna. Ayşe Duru deldi, sonra geri çekti, bir daha deldi.
<laughs>
O yüzden ee, bir tane daha, bir dakika, şunu bir kurtarmamız lazım.
Ben bir tane daha getireyim ya. Bence olsun ya. Ben bir tane getireyim hemen.
Bunu hemen bir saniye set arkasına gönderelim bunu ki <laughs> evet.
Çıkarayım mı? Yardım bir şey. Aynen. Onu düzeltsinler. Arkadaşlar bence bu doğru. Ama ben yapamadım.
<laughs>
Ben bir kere ben bir poşet alıp geliyorum baba.
Ha?
Alıp geliyorum ben bir poşet. Sen dene bu sefer.
Bunu o zaman bir dahakine deneyelim. Şimdilik tamamlayalım bunu.
Tamam.
Tamam mı?
Baba şimdi bir şey söyleyeceğim.
Bunu e, bir sonraki videomuzda ilk bundan başlayalım.
Evet. Tamam.
Tekrar deneyelim bunu.
Tamam. Tamam.
E, başka limonu deneyeceğiz.
Bunları da deneyeceğiz.
Limonla, limon kabuğu ve balonu patlatıp patlatmadığını deneyeceğiz.
Aynen. Kalem gitti.
Evet, böyle şeyler başımıza gelecek galiba.
Şimdi arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Baba bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Teklif, te, teklifte bulunacağım.
Hı hı. Evet.
Birazcık video sanki bana kısa geldi.
Hı hı.
Birazcık konuşalım mı? Yani kendimizden bahsetmiş gibi olalım mı?
Peki, konuşmak istiyorsan buyur.
Ama ilk sen konuş. İstediğini anlatabilirsin.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şimdi birden böyle söyleyince e, aklıma bir şey gelmedi.
Benim de geldi.
İşte ilk videoda söylediğim gibi Ayşe Duru e, istiyordu video çekmemizi. E, YouTube'da paylaşmamızı.
Yardım.
Ee, sizlerin izlemesini. O yüzden başladık.
Aynen.
O yüzden bu yola girdik.
Oy. <laughs>
Ee, sadece e, içeriğimiz böyle deneyler de olmayacak.
Söyleyeyim mi?
Sürpriz olsun.
Bence söyleyelim.
Bence söylemeyelim.
Tamam. Arkadaşlar farklı bir oyunlar gelecek diyelim bence.
Ee, bazı evet oyunlar gelecek.
Böyle bir toplu moplu gezi gibi oyun.
Ee, evet gezi gezi
Ha bir de şey söyleyeyim mi? Şu oyunu söyleyeyim mi böyle?
işte sürpriz olsun onlar.
Ha tamam. Onu sürpriz yapalım.
Çeşitli yerlere yerlere gezilerimiz olacak. Ayşe Duru sizlere ee,
Ufak tefek bir şey hazırladım diyelim.
evet ufak tefek bir şeyler hazırladı. Sizlere oraları gezecek, anlatacak, gösterecek.
Ben onları araştırıp.
Böyle içeriklerimiz de olacak. Ee, gerek toplumda da içeriklerimiz olacak. Yani sadece böyle deneylerle geçmeyecek videolarımız.
Aynen. Çok sıkıcı olur bence öyle yani. Hep yapınca aynen.
Evet, sürekli. Evet, evet.
Ve bir tane böyle bir tanımadığımız insanlarla ilgili bir deney yapacağım. Babam orada beni çekecek.
Evet. Yani çeşitli içeriklerle geleceğiz sizlere.
Aynen.
Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Nasıl kapatacağım? Kapatayım mı?
Kalk kapat.
Tamam.
<laughs> Kamera arkası ekibimiz şu an su dolu poşeti götürdü.
Kamera arkası gitti. Arkadaşlar bir saniye şöyle geçebilir miyim?
Evet, geçebiliriz.
Arkadaşlar görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Evet.
Hoşçakalın. Kapatayım. Nerede?